İşleri Müdürlüğümüz tarafından ihaleye çıkılan Yol Bakım Onarım Biriminde kullanılmak üzere malzeme alım ihalemize ilk önce hoş geldiniz diyorum. Geçici teminatımızın süresi 25.08.2025 tarihine kadar, tekliflerin geçerlilik süresi 60 gün, işimizin süresi 90 gün. EKAP'tan ihalemizi seçiyoruz. İhale komisyonumuz hazır. İhale komisyonumuzu işaretliyoruz. Kaydettik. İhalemize 5 isteklinin teklif verdiğini görüyoruz. Yaklaşık maliyetimizi açmadan önce isteklerin isimlerini okuyorum. Birinci istekli Bostaş Nakliyat İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İkinci istekli Kayıboyu Lojistik Nakliyat Madencilik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Marmara Beton Boru İnşaat Hafriyat Nakliyat Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü istekli Rigal Hafriyat İnşaat Yapı Malzemeleri Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Beşinci ve son isteklimiz Demet Işıldak. Evet, ihalemizin teklifleri 5 tane firmanın teklifini indirmeden önce işimizin yaklaşık maliyetini EKAP'tan açıyoruz. Yol bakım onarım biriminde kullanılmak üzere malzeme alım ihalemizin yaklaşık maliyeti 8.078.750 Türk Lirası. 8.078.750 Türk Lirası. 5 istekli tekliflerini sunmuştu. İndirme işlemlerine başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Yol bakım onarım biriminde kullanılmak üzere malzeme alım ihalemizin yaklaşık maliyeti 8.078.750 Türk Lirasıydı. İhalemize 5 istekli teklifini sunmuş. İndirme işlemleri EKAP'tan devam ediyor. Şu an %20'de durdu. Sistem yoğundan dolayı tekliflerin açılması uzun sürebilir ibaresi bulunmakta. 5 istekli teklifini sunmuş. EKAP'tan teklifleri indirme işlemleri başarıyla sonuçlandırıldı. İlk isteklimizden başlıyoruz. İlk isteklimiz <coughs> Bostaş Nakliyat İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Bostaş Nakliyat İnşaat'ın birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Birim fiyat teklif mektubu, Birim fiyat teklif cetveli mevcut. Bostaş Nakliyat İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 6 milyon 945 bin Türk Lirası. 6 milyon 945 bin Türk Lirası. Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminat Takasbank'tan verilmiş. Süresi 25.08.2025 tarihine kadar, miktarı da 300 bin. Süre ve miktar uygun mudur?
Süre ve miktar teklifine göre uygundur.
Süre ve miktar teklifine göre uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Bostaş Nakliyat'ın yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Ortaklarına ait bilgiler, yöneticilerine ait bilgiler işlenmiş. Takasbank referans numarası işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yoktur.
Eksiğimiz yok. Kaydedip ikinci istekliye geçiyoruz. İkinci istekli Kayıboyu Lojistik Nakliyat Madencilik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Kayıboyu firmasının birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli mevcut. Kayıboyu Lojistik Nakliyat Madencilik Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 6 milyon 845 bin Türk Lirası. 6 milyon 845 bin Türk Lirası. Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminat iki kısımda verilmiş. Süreleri 01.09.2025 tarihine kadar 200 bin artı 30 bin, toplamda 230 bin verilmiş. Süre ve miktar uygun mudur?
Süre ve miktar teklifine göre uygundur.
Süre ve miktar teklifine göre uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Kayıboyu firmasının yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Ortaklarına ait bilgiler, yöneticilerine ait bilgiler ve Takasbank referans numarası işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yoktur.
Eksiğimiz yok. Kaydedip üçüncü istekliye geçiyoruz. Üçüncü istekli Marmara Beton Boru İnşaat Hafriyat ve Nakliyat Ticaret Limited Şirketi. Marmara Beton Boru'nun birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli mevcut. Marmara Beton Boru İnşaat Hafriyat ve Nakliyat Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 8 milyon 991 bin 500 Türk Lirası. 8 milyon 991 bin 500 Türk Lirası.
Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminat Takasbank'tan verilmiş. Süresi 29.08.2025 tarihine kadar. Miktarı da 279.000. Süre ve miktar uygun mudur?
Süre ve miktar teklifine göre uygundur.
Süre ve miktar teklifine göre uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Marmara Beton'un yeterlilik bilgi tablosunu indirdik. Yeterlilik bilgi tablosunda ortaklara ait bilgiler işlenmiş, yöneticilere ait bilgiler işlenmiş, Takasbank referans numarası işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yoktur.
Eksiğimiz yok. Kaydedip dördüncü istekliye geçiyoruz. Dördüncü istekli Rigel Hafriyat İnşaat Yapı Malzemeleri Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Rigel Hafriyat'ın birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Açtık. Birim fiyat teklif mektubu ve teklif cetveli mevcut. Rigel Hafriyat İnşaat Yapı Malzemeleri Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıklıyorum. 7.381.500 Türk Lirası. 7.381.500 Türk Lirası. Yeterli geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminat belediyemize EFT olarak yapılmış. Dekont bilgileri işlenmiş. 250.000 deniliyor. Geçici teminatını açıyoruz. Rigel Hafriyat'ın belediyemiz emanet hesabına 250.000 lira geç teminat vermiş. Miktar uygun mudur?
Miktar teklifine göre uygundur.
Miktar teklifine göre uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Rigel Hafriyat'ın yeterlilik bilgi tablosunu açtık. Ortaklara ait bilgiler işlenmiş, yöneticilere ait bilgiler işlenmiş, geç teminatla alakalı, nakit dekontla alakalı bilgiler işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yoktur.
Eksiğimiz yok. Kaydedip 5. ve son istekliye geçiyoruz. 5. istekli Demet Işıldak. Demet Işıldak'ın birim fiyat teklif mektubunu ve birim fiyat teklif cetvelini indirdik. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli mevcut. Demet Işıldak'ın teklifini açıklıyorum. 5.575.000 Türk Lirası. 5.575.000 Türk Lirası.
Geçici teminatına geçiyoruz. Geçici teminat Takasbank'tan verilmiş. Süresi 25.08.2025 tane kadar. Miktarda 175 bin. Süre ve miktar uygun mudur?
Süre ve miktar teklifine göre uygundur.
Süre ve miktar teklifine göre uygun. Kaydedip yeterlilik bilgi tablosuna geçiyoruz. Demet Işıl'dan yeterlilik bilgi tablosunda Takasbank referans numarası bilgisi işlenmiş. Eksiğimiz var mıdır?
Eksiğimiz yoktur.
Eksiğimiz yok. Kaydediyoruz. Evet, alabilir miyim arkadaşlar? İzmit Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkılan yol bakım onarım biriminde kullanılmak üzere malzeme alıp ihalemizin yaklaşık maliyeti 8.078.750 Türk Lirasıydı. İhalemize 5 istekli teklifini sundu. Sırasıyla birinci istekli Bostaş Nakliyat İnşaat teklifi 6.945.000 Türk Lirası. İkinci istekli Kayıboyu Lojistik teklifi 6.845.000 Türk Lirası. Üçüncü istekli Marmara Beton teklifi 8.991.500 Türk Lirası. Dördüncü istekli Regal Hafriyat İnşaat teklifi 7.381.500 Türk Lirası. Beşinci ve son isteklimiz Demet Işıldak teklifi 5.575.000 Türk Lirası. Evet, ihale komisyonumuz ilk oturumu burada kapatıyor. Nihai kararını en kısa sürede verip